Merhaba arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Ecik benim halim, hatırım iyi olmayacak.
Şöyle altını düzleyip güzelce istif edeceğim. Onun için şöyle güzel altını düzleyip ki
Şey, şöyle demek istiyor Ali. Ali. Değil mi hemen ben?
gel.
Orayı düzleyecek, keresteyi, tahtaları oraya güzel güzel kayacağız arkadaşlar. Şişmesin, yılmasın deyin. Şimdi biliyorsunuz hava ısındı, güneş var. Temeli atayım edeyim diye işte bu şekil kaldığı zaman tahtalar ne yapar? Hem şişme yapıyor hem de kambırlaşıyor, değil mi?
Aynen.
O yüzden Ali şimdi onun altını güzelce düzlüyor. Düzlüye görsün. Katlarken kademe kademe sizlerle ne yaptığımızı tek tek arkadaşlar şeyden e, başladık. Ne derler? Temelden inşallah şöyle
Temele başlayacağız. Burada arkadaşlar, burası sıfırdan bir hayat. Elektrik yok şu anda, su yok. Ama e, ileriki zamanlarda bunların hepsi olacak ki köy yeni kurulum aşamasında. Burada da baraj manzaralı güzelce.
çektim demin, gösterdim arkadaşlara.
İleriki zamanlarda güzel şeyler. Videolarımızı takip ederseniz e, nasıl bir aşamadan geçtiğini, böyle temelinden tut da her aşamasını ayrı ayrı arkadaşlar. Ne kadar maliyet olduğunu da hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Toprağımızın biraz yeri görüyorsunuz. Beyaz kepir altta biraz
Beyaz da olsa güzel toprak Hatice.
bakacağız arkadaşlar. Şu taraf biraz daha beyaz. Şuraya kadar bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi temel e, nasıl olacak, evin yeri nasıl olacak, onda şu an bilgim yok.
Çok güzel toprağı var.
Ali.
O düzelecek. Her şey zamanla.
Şöyle baktığım zaman benim kafa şu an Arap çorbası gibi karıştı arkadaşlar. Nasıl bu işin içinden çıkacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl olacak deyin gerçekten kara kara düşünüyorum. Düşünmüyorum desem yalan olur. Arkadaşlar inşallah bir kolaylık verecek. Sen oraları kuruya koy bakalım biraz.
Tamam, ben şöyle bir şey yapayım Hatice.
Tamam mı? Hadi. Altını biraz kurekle düzledi arkadaşlar. Şimdi Ali onları tek tek görmüş olduğunuz gibi kayıyor. Herhalde bir, bir saat içinde orayı halleder deyin düşünüyorum. Değil mi?
Aynen.
Böyle arkadaşlar. Ali şunlar köşelere mi konacak gene kısalar?
Ya onlar, o kazıklar lazım olacak şöyle güzelce.
Şeye vurduğun kazıklardan almamışsın.
Neye?
Şu böğürlerine vurduğumuz alttan mı onlar, görmedim de onun için dedim.
Tamam işte aldım ya.
Şu beş onları gördüm de onların adı neydi o? Unuttum arkadaşlar. Beş ondan tahtaları bildim. Öbürünün adı neydi Ali?
Beş on beş on.
Beş onu. Yok yok şöyle evin köşelerine vurduklarımızı diyorum şöyle.
Ben ne bileyim sen ne bu evin kızı.
Yuvarlak o ağaçlar vardı ya öbür.
Direkt direkt.
Ha direkleri diyorum, onu göremedim.
Direkt gelmedi daha.
Onu demek istiyorum. Arkadaşlar kademe kademe Ali bir yığsın. Ali daha yarı etmedin Ali.
Nereye nereye diyorum? Hemen kolay mı?
He he kolayca diyordun. Ne var diyordun. Yaparım diyordun.
E ne var abi, bitti, ne olacak?
Yaparım diyordun. Kolayca ne var diyordun.
Biter hepsi biter.
İnşaat benim işim diyordun.
Tamam inşaat benim işim.
Arkadaşlar sabah.
Yapınca da ev benim diyorsun, ne olacak öyle?
Arkadaşlar sabahtan beri nereye otursam nereye otursam dedim. Altıma şu onlara koyuyorum olmuyor. Şuraya <laughs> diyorum olmuyor. Bir oturacak.
Hanımefendi dinlenecek yer arıyor.
Oturacak yer bulamadım. Bacaklarım ağrıdı. Ali'ye diyorum bana diyorum altıma şöyle bir oturak ki şöyle bir tane oturak yaptırtma. Ben akşama kadar arkadaşlar ayakta böyle duramam biliyorsunuz dizler.
Oturak değil, sana şey yapacağım.
Ne?
Böyle küçük önce önce bir minyatür ev yapacağım, tamam mı?
O bunu onu tahtadan ev yapacak, onu içinde yemek şey onu biliyorum da.
Tahtadan ev yapalım şöyle sana. Çay içmek için, yemek yapmak için.
Ondan en önemlisi oturmaya benim dizlere sandalye lazım bana.
Hah.
Aya bir sandalye yapacağım.
Tamam sandalye.
Sandalyesiz olur mu?
Olmaz.
Akşama kadar ayakta dikil dikil o da olmaz. En azından yorulduğum zaman sandalyeye oturuveririm. Neye oturayım? Toprağın üstüne oturup kalkamıyorum arkadaşlar dizlerimden. Önceden olsa şimdi şunların üstüne oturdum. Çekirge gibi zıplıyordum. Zıplama kalmamış arkadaşlar gayrı. Anca şey olur da böyle sektirirsin ya sarımsak döver gibi. Aynı onun hesap sarımsak dövüyorum vallahi. Hoşça kalın canlar şimdiki hal. Ali bir kaya görsün hepsini. Tuğlacı da daha şöyle tuğlayı. O da tek başına hiçbir kolay iş yok Ali.
Değil mi?
He, sen tek, tuğlacı tek.
He, o da tek.
O da tek arkadaşlar. O da bir kamyon tuğlayı tek başına. O da indiriyor. Biz de Ali'yle böyle görmüş olduğumuz gibi. Bazen arada böyle.
Keresteyi biraz fazla mı almışım? Bana öyle geldi.
Yok anca yeter Ali. Diyeyim düşünüyorum.
Niye?
Şeyde neyin var ya balkonun şey çatısı neyin de var ya. Anca yeter sana öyle çok gibi geliyor da. Yarın vurduğun zaman o iki odaya anca yeter. İki odaya anca yeter tavanına. Çok da değil Ali.
Benim kafa durdu. Bu şimdi tavana tek tek çakacağın geri mi sokacak yine biz bunu?
Bunları tek tek sök, çakacağın, sökeceğin yeri.
Allah!
Ondan sonra tekrar çatıya kullanacağım.
Allah'ım, ondan sonra da tavana. Arkadaşlar vallahi yandık ki yandık. Ama Allah güç kuvvet inşallah verecek deyin düşünüyorum. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten küfül küfül kekik kokusu mis gibi, rüzgar dallardan belli böyle baktığın zaman ırmağa şeyi böyle vurduğu zaman orada e, arkadaşlar sinek sivri var ama bu şimdi şu an bir tane kara sinek bile yok burada.
Mis gibi kekik kokuları, bol bol kekik.
Sonra çuvalırsa bilmiyorum vallahi.
Hiçbir şey. Bu da şansına.
Bilmiyorum arkadaşlar. Ali'ye demin diyorum ki kendi kendime canlar ne diyorum biliyor musun? İnşallah yanımıza yapanlar diyorum böyle bazı mal melal getirip de diyorum ortalık <laughs> batmaz diyorum.
Bu da şansına.
<laughs> Şimdi tertemiz diyorum hava, yarın diyorum kimisi tamam tavuk neyin köpek kor her şeyi koyduğu zaman ortalık diyorum karışırsa o da diyor ki şansına diyor. Bura diye esiye diye bir şey olmaz diye. Şimdiki hali arkadaşlar buralar şöyle, yarın bugün şöyle söyleyeyim buralar arkadaşlar bizim e, kaynım gelin bu şimdi şu an yığdığı mesela arsa da kardeşlerinin
Biraderimin, şura kardeşimin, ondan olduğu yer kardeşimin, şura bizim.
şura indirdiği yerde şu beyaz kepirli görüyorsun ora, ora bizim. Ondan sonra bura dediğin gibi gene kardeşinin şura gene aman tuğla şey yapan yer eniştemin. Ora, buralar şöylece şuna doğru kaynımın yani. Altı kardeşin diyelim değil mi?
He.
Altı kardeşin arkadaşlar. Yani şu an yanımızda fazla bir kimse yok. Sonra bilmiyorum şu alt taraflarda komşular hep alan alana alan alana gerçekten. Yani emekli olan koyun tadını çıkaracak gayrı.
Nasip.
Şehirden koya, koydan şehireydi arkadaşlar. Şehirden şimdi koya gayla hücum. Çünkü neden dersen emekli oluyor, çalış çalış. Ondan sonra diyor şeyin tadını çıkaralım diyor. Ama gene duramak.
Tadını çıkarıyorum derken de cortluyorlar emekliler.
Öyle Ali.
He.
Gene gene durmak, durmak arkadaşlar neden değil. Yarın aha asma dikerik. Gülüydü ondan sonra meyvesiydi derken çalışmayınca da olmuyor. Çalışan demir bazen diyorlar ya pas tutuyor deyin. Arkadaşlar gerçekten ecikte çalıştığımız zaman evde inan otur otur yat yat pastanı yak. Yarın bir gün şöyle iki şuraya meyveler ağaçları diktiğim zaman arkadaşlar ne yapacağınız iki tane yeri diyen arkadaşlarımız olursa orayı Orayı şöyle söyleyeyim.
Şuraya Arkadaşlar.
Bahçeyi müşterisini bulduğumuz zaman şu an sattık da satacağız orayı arkadaşlar. Satlığa koyduk. Gülcan'ı da gelin ettiği zaman diyor yerleşmeyi düşünüyor biz bu yanına. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda kademe kademe paylaş. Güzel yorumlarınızı arkadaşlar.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Desteklerinizi bekliyorum. Sizler iyi ki arkamızda varsınız diyorum. Sizleri çok çok büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Belki buraya başlarsam şimdiden e, anneler gününüzün hepinizi pazar günü arkadaşlar anneler günü var. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hepinizin tek tek anneler gününüz iyi ki varsınız diyorum.
Kutlu olsun. Hoşça kalın.
Kutlu olsun canlar.